ÖSYM tarafından gerçekleştirilen Yükseköğretim Kurumları sınavının yerleştirme sonuçları açıklandı. Üniversitemizin genel doluluk oranı da %81,71 oldu.
Yükseköğretim Kurumları sınavının yerleştirme sonuçları açıklandı. Sonuçlara göre bu yıl üniversitemizin lisans kontenjanları %75,45, ön lisans kontenjanları ise %99,17 oranında doluluk göstermekte. Yine tercih edilebilirlik konusunda bizleri şaşırtmayan Süleyman Demirel Üniversitesi'nin genel doluluk oranı ise %81,71 oldu.
Üniversitemizin lisans programları %75,45 doluluk oranına ulaştı. %100'lük doluluk oranına ulaşan fakültelerimiz tıp, diş hekimliği, eczacılık, hukuk, eğitim, sağlık bilimleri ve sivil havacılık yüksekokulu oldu. Üniversitemiz ön lisans programlarının ise tamamında %99,17 doluluk oranına ulaşıldı. Rektörümüz Profesör Doktor İlker Hüseyin Çarıkçı sosyal medya aracılığı ile yerleşen öğrencilere hoş geldin dileklerinde bulundu. Rektör Çarıkçı mesajında, ülkemizin yarınları olan kıymetli gençlerimiz, yaşamınızın önemli bir dönemini oluşturacak üniversite hayatına hoş geldiniz. Sizleri yürekten tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Süleyman Demirel Üniversitesi'ni tercih ederek ailemize katılanlara da teşekkür ediyorum, dedi. Biz de AkademiX TV ailesi olarak üniversitemize yeni katılan arkadaşlarımızı tebrik ediyor, başarılar diliyoruz.